Benim ben.
Sağ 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 sağ.
Az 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 az.
Herkese merhaba, bugün sizlerle Minecraft Bedwars kanalından devam ediyoruz. Yeni yanımda Ersin var, hoş geldin Ersin.
Hoş buldum Fırat.
Nasılsın Ersin?
İyi mi Fırat, sen ne yapıyorsun?
Ya iyi, ne yapak işte, video çekiyoruz, klasik biz. Bugün ne yapacağız Ersin?
Bugün kılıç kullanmayacağız. Sadece savurma çubuğu kullanacağız.
Evet, sen de kullanacaksın.
Kılıç ve ben yumruk yeter ya bana.
Bu arada şey, kılıcı böyle üst bara atacağız. Sadece yumruk vuracağız yani. Düşünün. Ersin sen de kılıç kullanmıyorsun değil mi?
Bak şu an sadece blokla vurdum adama. O sayılıyor değil mi?
Blokla vurabiliriz ya, blokla vurursun.
Sen aynı şey. Atıyor atıyor.
Attım.
<laughs> Adam normal oldu. <laughs> Ne yapıyor bu manyak?
Lan aşağı atmaya çalış. Böyle olmaz.
Ölmüyor. Oğlum adam çok haklı. Nereye gittiğini anlamıyoruz ki. Uçmuyor da.
Ha yaptık ve oğlum biz ne proyuz ya.
Hah öldü. İşte yani bu kadar kolay bir oyun.
Kıl kılıç alma bu arada.
<laughs> Alıyordum tam.
Abi bir de T N T. Abi savurma çubuğu alaydık. Ben T N T aldım.
Ben aldım.
A ya savurma çubuğu kılıç sayılmıyor bence değil mi Ersin?
Çubuk yani adam.
Oğlum buranın ortası niye elması bu kadar uzak?
Çünkü hasar vermiyor yani.
Buranın elması burası değilmiş ki anasını satayım. Yani buraya şey söyleyeyim. <laughs> Hep bana yapıyordun. Nasıl oluyor olmuş lan? Proyum ben. Ben proyum. Ben ilk önce savurma çubuğu aldım. Ne kadar abi? Kaç pere? on altın.
Tamam.
Ananın
Ben onun yerine bu arada şey aldım.
ne aldın?
Dur, dur. Soldan adam geliyor. Ben kılıç yok.
Ersin, Ersin bana bak, bana bak, Ersin bana bak. Git öldür onu.
Sen al. Adam vardı.
Sana kutsal bir görev verdim.
Adam kaçtı.
Tam bu kutsal görevi şu an layığıyla yerine getirdiğini sayıyorum ben. Şöyle arkadaşlar, T N T'nin üstüne yürürseniz patlamazsınız. Bu da benden size ufacık bir taktik. Benim nerede öğrendiğimi benim nerede öğrendiğimi sormayın.
Abi One Punch Man gibi şu anda. Acı.
Ben çok pro birinden öğrendim.
Ya.
Worcester niye ölüyorsun sen sürekli? Bot musun?
Abi blok var sandım. Delik varmış. Gidiyorum fırına.
Gir.
Hmm, çok bir şey diyeceğim ama inanamayacaksın.
Ba- bana çalım attı. Sen onu sana saldım. Ben gidiyorum bunları kırmaya.
Tamam.
Bak kılıç kullanma.
Öldürebilirim bu arada.
Kılıç kullanmıyor, kullanmayacaksın. Öyle durdur.
Bir şey yaptı. Havada vurdum ama ben de öldüm. Kıracak. Mı ama opsiydik lan doğru.
Kırdım. Bir kişi zaten öldürdüm biter. Ben kırıyorum.
Nerede o? Abi çok mak makroyu fulllemiş basıyor sadece bu arada. Yeşillerin ismi görünüyor videoda zaten, onları reportlarsınız. İki sefer
Abi bu savurma çubuğunun hiçbir işe yaradığı yok bu arada. Yumrukla aynı sektiriyor. Ciddiyim bu arada. Az önce yumrukla aynısı. Yumrukla dursam aynısı olacaktı. Ya ben bu arada görünmezliği boşa açtım anasını satayım ya.
Abi sekmiyor adam ya. Aga şu beni öldüren adam var ya. Egdorm timine.
Evet.
Onu reportlarsanız seviniriz ya. Abi beyni sıkıştırdı.
Bakayım arkadaşlar, ismini de göstereyim. E
Beyni sıkıştırdı beni. Beyni sıkıştırdı. Nasıl yapacağım?
A atlayayım mı?
Kılıcım yok. Kılıcım yok. Kılıç kullanamıyoruz. Çıkartmıyor da. Kapatıyor base'i.
Ben geri döneyim o zaman değil mi? Ölmeyeyim, ölürsem ikimiz base'e.
Base'i açmam lazım ki aşağı atalım bunu.
Tamam ben dönüyorum.
Ya abi yapmış. Bak base'i kapattı. Kıracak.
Öldü mü? Ölmedi.
Savurma çubuğu alacağım ben. Sen altın lazım. Kırıldık ya.
Dalıyorum.
Alırsın.
Öldü. Oh be.
Helal lan.
Açıyorum şu base'i ya. Attım T N T. Merhabalar. Ben geldim.
Merhabalar.
Özledin mi beni?
Yakında bu arada gitmemiz. Ben bu arada sonunda çubuğu alabildim.
Abi biz biz proyuz oğlum, sen sakin ol. Ersin bak buradan dümdüz koşan mor geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor. Çabuk, çabuk gel.
Arkamdan adam geliyor işte, kaç.
Buradan geliyor.
Diğer mor da bizim base'den geliyor.
<laughs> Düşürdüm.
Gel.
Gel. Oğlum gelsene, sen neredesin?
Gel gel base'e gir. Mor geldi, mor geldi, mor geldi.
Yardıma gel, yetişemem ben ona.
Ersin bizim şu an olduğumuz base'e.
Bırak o aşağı insin. Biz niye gidiyoruz ki? E niye bu kadar heyecan yaptın?
Ya gel gel göt. Bak elimde savurma çubuğu var.
Ah be. Gel kaçak bir de bence.
Mantıklı, koş.
Koş.
Kaç. Kaç. T N T varsa T N T koy.
Allah'ım inşallah.
Düştü bu. Uy. Ersin ne oldu?
Öldüm ben. Altım kırıldı.
Senin için kazanacağım. O yedi F.
Başarabilirsin.
Güzel olur. Elmasır. İnce ince. İki tane ince aldım. Çok önemli çünkü. Bir tane görünmezlik. Neyle kaplamışlar?
Şu an sadece Junior.
Yün. Okey.
Bir tık hmm.
Oh. Çok sıkıntıdayım ya.
O birisi mide gidiyor yavaş yavaş. Yok lan hızlı mı yapıyor? Yok. Yukarı doğru yapamıyor da normal yapamıyor bak. Yürü sen git, atma bir şey, atma bir şey, atma. Kendi belli etme boş boş.
Tamam.
Git o mide gitsin, bırak. Bırak mide gitsin. Ne yapabilir en fazla? İn aşağı.
Ben turuncuda biri var mı?
Turuncuya git. Ben öbürüne bakayım o arada bir.
Turuncuda biri var mı?
Yok.
Sanki birini gördüm ama.
Bu da gitmiş, öbürü gitmiş. Bak şu an girdin girdin.
Tamam.
Öbürü geliyor bak. Çabuk koş koş koş.
Görünmezlik için mi?
Koş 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 koş. Çabuk çabuk görünmezlik hiç koş. Koş. Adam geliyor mu base'ine?
Burada içiyorum.
Bir abi. Düştü lan, düştü düştü. Görebilir misin? Yok yetişmez.
Beni görüyorsunuz zaten sen.
Ben fark edemedim inşallah. Şu an adam base'ine gitti. Ne alacak?
Allah aşkına obsidyen alsana.
Görünmezlik işte. Görünmezlik işte. Görünmezlik işte.
Ben de işte. Acaba takipçi mi aldı?
Çift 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 çift. Bak ışınlanıyor mu oraya?
Görünmezim oğlum ben. Ben görünmezim.
Vuruyor etrafa, vuruyor etrafa.
Helal.
Attım aşağı.
Kırk havada kırık kırık. Aa yavaşlama var.
Yavaştırma var.
Bir tane daha görmezliğim var mı?
Aa, elimde çubuk var. Ah.
E, o da mı geldi? Kaç. Kaç kaç kaç. Hiç zorlama kaç. Hiç zorlamana gerek yok.
Bence de bence de bence.
Öbürü noob gibi. Daha zırh çal, zırh bile olmamış.
Abi üçte şey yoktu.
Benim kaç tane?
Geliyor mu peşimden?
Gelmiyorlar şu an. Ben yola bakıyorum.
Allah'ım inşallah fireball olmaz da bismillah.
Bir de gidiyorlar.
Mid mi? Ben de mid'e gidiyorum. Hadi be.
Gitme.
Middeyim ben şu an.
Ya abi midde üç üçer üçer çıkmış. Birini al dönebilir misin? Al dön al dön al dön.
Oha gelmişler. Ne kadar çabuk.
Dedim geldiler diye. Dedim ya geldiler diye. Yolu patlat yolu patlat. T N T var mı? Koy koy koy. Sen daha koy. Sen daha koy. Ee, ikisi de bitti.
Yay serbest mi bu arada? Bence serbest. Kılıç değil yani yay.
Düşürmek için kullan ama ya.
Ee, görünmezlik.
Yumruk al.
Punch var. Punch.
Jump dash jump dash de. Adam etrafa vururken denk gelmez.
Ah.
Böyle mantığı olmaz ya. Böyle yumruk daha iyi bence. Bozma.
Yay o zaman kullanmayayım değil mi? Atıyorum ya.
Atma da atma da dursun.
Attım attım. Abi yapacaksak hakkımızı yapalım. Hakkıyla videolar ne zaman gelecek diye sorun. <laughs> Ben dalmak istiyorum ya.
Bak şu Ömer bilmem ne bilmem kaç sayısı bir şey değil de öbürü sıkıntı. Yenilmez herif.
Yenilmez herif. Bakalım maç sonu göreceğiz yenilmez miymiş.
Bana sen bunları aç. Görünmezlik içiyor. Görünmezlik içiyor.
Tamam. Base'ime girdiğinde söyle.
Bitti şu an. Geliyor sana doğru gelecek.
Nerede? Ortadan mı geliyor?
Geliyor geliyor yolda yolda şu an. Senin base'in yolunda. Yol yapıyor bak yol yapıyor.
Elmas yolunda mı?
Yol yapıyor.
Ha, yol yapıyor.
Kırmızıya yol yapıyor. Kırmızı değil misin sen?
Evet. Şey yaptım, görünmezlik içtim.
Geldi. Bir, bir tarafa vuruyor.
Açtım onun görünmezliğini. yirmi saniyem var. Takipçi almış muhtemelen.
Şöyle iki blok çıkış tık bak. İki tane vursan düşer. İki tane sert tık tık vurursan düşer. Düştü çıkıp.
on saniye.
Bunu atman lazım.
Yok, görünmezliğim bitiyor.
Sen de alamaz mısın?
Yok.
Neredesin? Shift bas, shift bas. Sen ne yapıyorsun?
Yok. Sıçrama içtim.
At onu aşağı onu bak. Tık tık vurman lazım.
Yok. Benim hiç halim yok.
Hadi. Hayır.
Hadi.
Hadi yanlış yapıyorum. Hayır. Hayır.
Yes. Hayır.
Hayır. Hayır. Ama adamı yumruk vurarak daha çok şey yapıyorsun. Daha çok hasar veriyorsun neredeyse.
Aha.
Altın elma sen de altın elma.
Sıçrama mı içiyor acaba?
Yavaş işte.
Bu adam çetin canı çıktı ya. Vur.
Yes!
Helal lan.
Yes!
Helal lan.
Yes! Yes!
Öbürü nerede?
Başardım.
Öbürü, öbürü sarı bey. <laughs> Hadi işte gerizekalı.
Başardım. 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 Başardım da başardım. Hayır abi, mükemmel bir oyundu. İkinci parti yapmak isterdim ama bu oyun mükemmel oldu. Bu oyunun üstüne oyun atılmaz bence.
Aynen. Gel şeye.
Şöyle gizemli kutumuz var. Bir tane onu açayım.
Buraya gel. Bir takım getir yapayım mı?
Turuncu cam çıkışlar. Bana ışınlan arkadaşlar. Tamam neyse.
Prototip. Gel heykelin orada video bitireyim, sonra açarız.
Hoppa. <laughs> Arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için. Bu challenge'ı e, video başında söylediğimi hatırlamıyorum ama Elon Eveling adlı izleyicimize geldi. Discord'da video fikrim kanalıma, kanalına yazmıştı. Onu da buradan teşekkür ederiz. Yaptırmak istediğiniz video fikirleriniz varsa e, Discord'umuza gelerek video fikrim kanalına yazabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve...
Kafa.